Değerli Başkan, kıymetli milletvekilleri, bugün çok önemli bir konuda Yeniden Refah Partisi olarak görüşlerimizi ortaya koymak istiyoruz. 1960'lı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Kennedy'ye bir vatandaş bir soru yöneltiyordu. Şöyle bir soru yöneltmişti. Demokrasiden ne anlıyorsunuz? Kennedy'nin verdiği cevap anlam yüklüydü. Halk için ve halktan yana olan bir yönetim anlayışıdır. Bu demokrasi gereği yapılan mahalli seçimlerde halkın hür ve bağımsız iradesiyle seçtiği başkanların daha sonra ara rejimleri çağrıştıran yaklaşımlarla kayyımlara bırakılması kabul edilebilir bir uygulama değildir. Bu tür uygulamalar ne yazık ki bazı geri kalmış diktatöryel anlayışlı ülkelerde söz konusudur. Değerli milletvekili, halkın oylarıyla seçilmiş başkan ve belediye meclis üyelerinin görevden alınması ve belediye meclisi yerine atama yoluyla kayyum atanması anayasaya, yasalara teamül dahil iç hukuka açıkça aykırı olduğu görülmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hukuk devleti olduğu anayasanın ikinci maddesinde belirtilmiştir. Bu ilke doğrultusunda devletin tüm faaliyetlerinde hukuk kurallarına uygun hareket edilmesi, idarenin keyfi kararlardan kaçınması ve yargı denetimine tabi olması zorunlu kılınmaktadır. Hukuk devleti salt kanunların varlığıyla değil, aynı zamanda bu kanunların adil bir şekilde uygulanmasıyla kendini gösterir. Anayasanın 67. maddesi ise seçme ve seçilme hakkını güvence altına alır ve bunun demokratik bir toplumda temel bir hak olduğunu belirtir. Seçme ve seçilme hakkı demokrasinin özünü oluşturur ve bu hakkın ihlali demokrasinin işleyişine doğrudan müdahaleyle zarar verebilir. 1 Eylül 2016 tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren 674 sayılı kanun hükmünde kararname ile hem belediyelerde hem de İçişleri Bakanlığı Teşkilat Kanunu'nda çeşitli düzenlemeler yapılmıştır. Bu düzenleme yerel yönetimlere kayyum atanmasının sona erdirilmesi ve halkın iradesine saygı göstermesi amacıyla bir yasal düzenleme artık zorunlu bir hal almıştı. Bu konuda meclisin büyük çoğunluğunun büyük bir konsensüsle bu yasa değişikliğiyle ilgili kanun teklifini vermesini çok önemsediğimizi ifade eder ve bunun altına da biz Yeniden Refah Partisi olarak da imzamızı attık.
İnşallah temennimiz Cumhur İttifakı mensuplarının da sağduyulu hareketle bunun yasallaşması için ve buradaki olumsuzlukların ortadan kaldırılması için gerekli adımları atmalarını beklediğimizi ifade eder. Hepinize saygı ve sevgilerimi ifade etmek isterim. Çok teşekkürler.